K noktasının P noktasına göre simetriğinde M'den 2M'ye M artmış. O zaman buradan da buraya M artar. 2M'ye M artarsak 3M olur. 3M 6'ymış. O zaman M 2 bulunur. N'den bu noktaya M artmış. O zaman buradan da buraya M artar. Bu 8 noktası 2M artı N eşittir. M de 2 idi. O zaman 4 artı N eşittir 8'den N de buradan 4 bulunur. M ile N'nin toplamı 2 artı 4'ten 6 bulunur. C şıkkı. İkinci soruda x eşittir 0 doğrusu y eksenidir. Y eşittir 0 doğrusu da x eksenidir. A noktasının y eksenine göre simetriği buradadır. X'in işareti değişir. Eksi 3'e 4 bulunur. Bu nokta B noktasıymış. A noktasının y eşittir 0'a göre simetriği buradadır. Y'nin işareti değişir. 3'e eksi 4 noktasıdır. Orijine göre simetriği de buradadır. C noktası. İkisinin de işareti değişir. Eksi 3'e eksi 4'tür. Dikdörtgenimizi oluşturacak olursak bu uzunluk 6 birimdir. Bu uzunluk 8 birimdir. Alanı da 6 kere 8 48 bulunur. E şıkkı. Üçüncü soruda A noktasının doğruya göre simetriği B noktasıymış. Burası orta noktadır. Orta noktayı bulacak olursak x'leri toplayıp 2'ye böleceğim. 3 eksi 1 bölü 2. Y'leri toplayıp 2'ye bölüyorum. 5 artı 1 bölü 2'den. Bu noktanın koordinatları 1'e 3 bulunur. Bu nokta doğrunun üzerinde x yerine 1, y yerine 3 yazacağım. Buradan 3a artı 3b, 6'yı da öbür tarafa atarsam 6 bulunur. 3'e de bölersem a artı b 2 bulunur. Ada. Dördüncü soruda U noktası ikinci bölgedeymiş. İkinci bölgede işaretler x eksi y de artıdır. A kare her zaman artıdır. Sonucun eksi çıkması için B küpün eksi olması lazım. Buradan B eksi çıkar. B kare de her zaman artıdır. Sonucun artı çıkması için A'nın artı olması lazım. A da buradan artı bulunur. V noktasında A'yı artı B'yi eksi bulduk. X eksi Y eşittir 0 doğrusu da Y'yi öbür tarafa atarsak X eşittir Y bulunur. Bu doğruya göre simetrikte noktalar yer değiştiriyor. O zaman birincisi eksi, ikincisi artı bulunur. Bu noktada ikinci bölgede bulunur. Cevap Bursa. Beşinci soruda A'nın doğruya göre simetriği B'ymiş. O zaman burası orta noktadır. Orta noktada x'leri toplayıp 2'ye bölersek A artı A artı 4 bölü 2'den x bulunur. B eksi 4 artı B bölü 2'den de y bulunur. Buradan bu noktanın x'i A artı 2, y'si de B eksi 2 bulunur. Bu nokta doğrunun üzerindedir. Denklemde yerine yazacak olursak y yerine b eksi 2, 2 eksi x yerine de a artı 2 yazıyorum. B eksi 2 eşittir 2 eksi a eksi 2'den 2'ler gitti. Eksi a'yı bu tarafa atacak olursak a artı b eksi 2'yi de öbür tarafa atarsam 2 bulunur. C şıkkı. 6. soruda dikdörtgeni koordinat sistemine yerleştirecek olursak B noktası 4'e 4'müş. C noktası burası 10'a 4'müş. D noktası burası 10'a 8'miş. O zaman burası da A noktasıdır. Burası da 4'e 8'dir. Bu dikdörtgenin simetri eksenleri bir tanesi budur. Bu doğru da x'lerin ortasıdır. 4 ile 10'u toplayıp 2'ye bölecek olursak 7 bulunur. Yani x eşittir 7 doğrusudur. Diğeri de bu doğrudur. Y'leri toplayıp 2'ye bölecek olursak 8 4 daha 12 bölü 2'den y eşittir 6 doğrusu bulunur. X eşittir 7, y eşittir 6 şıkkı C şıkkında var. 7. soruda AK uzunluğuna M, AB uzunluğuna 3M diyecek olursak burası M, AB uzunluğu 3M ise burası 2M. Artış miktarına göre A'dan B'ye 0'dan 12'ye 3M'de 12 artmışsa M'de 4 artar. 0'a 4 artırırsak burası 4'tür. Y'deki duruma bakacak olursak 9'dan 0'a 9 azalmış. 3M'de 9 azalırsa M'de 3 azalır. 9'dan 3 azaltacak olursak burası 6'dır. K noktasının orijine göre simetriğinde işaretler değişir. 4 ile 6'nın işaretlerini değiştirirsek eksi 4'e eksi 6 bulunur. E şıkkı.